Arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Rabbimizin rahmeti, feyzi, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Bizim İHH İnsani Yardım Vakfı olarak ve özellikle kadın gönüllü çalışmalarında en fazla önemsediğimiz çalışmalardan bir tanesi hepinizin bildiği üzere bilinçlendirme çalışmaları arkadaşlar ve pek çok başlıkta seminer, söyleşi, konferans ve benzeri bilinçlendirme çalışması yürütüyoruz. Bu başlıklarımızdan inşallah belli başlılarını bu evde kalma günlerinde birbirinden uzak kalmamak adına bu şekilde birbirine ulaştırmaya çalışacağız. Başlıklarımızdan bir tanesi de İslam Coğrafyaları seminerleri. Biliyorsunuz başladığımız günden bu yana tabiri caizse her yıl hiç aksatmadan yürüttüğümüz bilinçlendirme başlıklarımızdan bir tanesi. İslam coğrafyalarını biz bölgelere ayırıyoruz. Ama bugünkü dersimizde Allah izin verirse İslam dünyasının temel görünümü, sosyoekonomik, demografik görünümünden bahsedeceğiz. Önce temel görünümü inşallah aktaracağız. Ondan sonraki seminer derslerimizde de inşallah bölgeleri aktaracağız. Özelde işte Asya'yı aslında kendi içerisinde biz 5'e ayırıyoruz. Yani bunların başında Orta Doğu geliyor. Güney Asya'yı ayrı bir başlıkta, Orta Asya'yı ayrı bir başlıkta, Pasifik Asya İslam coğrafyasını ayrı bir başlıkta işliyoruz. Hatta işte Kafkasya ve Orta Asya şeklinde bölgelere ayırıyoruz kıtayı. Balkanları, Afrika'yı da kendi içerisinde bölerek bölge bölge aktarıyoruz. Bugünkü seminerimiz İslam coğrafyasının temel görünümü başlığında olacak. Arkadaşlar biliyorsunuz bugün yeryüzünün yaklaşık nüfusu 7,5 milyarı aşmış durumda. Yani 2020 yılının Mart ayı itibariyle düşünürsek. Bu 7,5 milyarı aşkın nüfusun 1 milyar 800 milyonu Müslüman. Gördüğünüz üzere haritada İslam coğrafyasının ağırlık noktaları, yani bizim İslam coğrafyası dediğimizde dünya haritasında nereleri anlamamız gerektiği haritada gözüküyor. İşte Kuzey Afrika, Orta Afrika, Orta Doğu, Orta Asya, Asya'nın güneyi ve Pasifik Asya ağırlıklı olarak İslam coğrafyasının bulunduğu ülkeler coğrafyası diyelim. Bu arada BM'ye kayıtlı yaklaşık 193 tane ülke var. Bu ülkelerin de 60 tanesi İslam ülkesi. Aslında Müslüman coğrafya sayısal olarak bir sıkıntı yaşamıyor. Yani yeryüzünde sayısal olarak az sayılmayacak bir nüfusa sahibiz. 1 milyar 800 milyon civarında bu 7,5 milyar nüfusun, dünya nüfusunun 1 milyar 800 milyonu Müslüman. Azımsanamayacak bir rakam. Keza yüzdelik dilime vurduğumuzda dünya nüfusunun %23'ü gibi bir yüzdelik dilime tekabül ediyor Müslümanların sayısı. Bu arada dünyanın diğer din nüfusunu da vermekte fayda var arkadaşlar. %2'si Hristiyan yeryüzündeki insanlığın. Bu da yaklaşık 2 milyar 300 milyon gibi bir rakama tekabül ediyor. Semavi dinleri sayıyoruz bu arada. İşte Müslümanlar 1 milyar 800 milyon, Hristiyanlar 2 milyar 300 milyon civarında. Yahudi nüfusunun da 25 milyon civarında olduğunu sanıyoruz arkadaşlar. Bundan geri kalan yaklaşık 3,5 milyardan fazla nüfus da ağırlıklı olarak işte Asya ve Afrika'da olmak üzere diğer putperest dinlere mensup olarak dünyanın nüfusunu, din nüfusunu verebiliriz arkadaşlar. Dediğimiz gibi dünya nüfusunun %23'ü Müslümanlardan oluşuyor, %32'si Hristiyanlardan oluşuyor. Din nüfusu olarak söylediğimizde en kalabalık nüfusa Hristiyanlar sahip, bunu söyleyebiliriz. Şimdi İslam coğrafyasını coğrafya olarak gördüğümüz gibi ağırlıklı olarak Orta Afrika, Kuzey Afrika, Orta Doğu, Orta Asya, Kafkaslar, şurada hemen küçük Balkanlarda ufak bir nüfusumuz var. Onu da atlamayalım. Ve ağırlıklı olarak Güney Asya ve Pasifik Asya'da en kalabalık Müslüman ülkeler bulunmakta. Dediğimiz gibi bunları kendi özelinde bölgeler olarak ayrıca aktaracağız. Biz bugün genel İslam coğrafyasının temel görünümü adına bilgilendirme yapacağız. Biliyorsunuz topraklarına en çok müdahale eden, BM dahil dünyayı en çok meşgul eden, kaynakları yabancılarca yönetilen, maalesef terörün eksik olmadığı, insan hak ve özgürlüklerinin büyük sıkıntıda olduğu, ihlal edildiği, gelir dağılımının bozuk, siyasi, sosyal ve ekonomik istikrarsızlıklarının da yoğun olduğu bir coğrafyamız var maalesef arkadaşlar. Ama <clears throat> bu coğrafyada her şey kötü mü? Her şey kötü değil. Biz aynı zamanda buradaki fırsatlardan da bahsedeceğiz. İşte bu fırsatların dönüştürülmesi halinde başka bir İslam dünyası inşallah gündeme gelebilecek. Biz şimdi ağırlıklı olarak İslam dünyasındaki görüntüyü inşallah size verelim. Coğrafya olarak görüntüsünü verdik. Ben yine haritalar üzerinden daha anlaşılır olacağını düşündüğüm için bu başlıkları haritalar üzerinden aktarmak istiyorum arkadaşlar size. Bu İslam dünyasının arkadaşlar mezhepsel görüntüsü. Şöyle söyleyelim, İslam dünyasının itikadi mezhep ve siyasi mezhep başlıklarında %42'si Hanefi, %3'ü Hanbeli gördüğünüz üzere, %22'si Maliki, %24'ü de Şafii. Gördüğünüz üzere bu hardal rengindeki coğrafya Maliki kardeşlerimizin yaşadığı ve ağırlıklı olarak Orta Afrika ve Kuzey Afrika'daki Müslümanları temsil ediyor. Yeşil renkte gördüğünüz Müslümanların şu dönemde ağırlıklı olarak itikadi mezhep olarak Hanefi mezhebine mensup olduğunu görüyoruz. Şafiiler %24 mavi ile bakın gösteriliyor. Pasifik Asya'daki kardeşlerimiz yani Endonezya, Malezya gibi coğrafyalar ve Afrika'da da gördüğünüz üzere Tanzanya, Somali ve Orta Doğu'nun ucunda, Arap Yarımadası'nın ucunda Umman ve Emirlikler de Şafii mezhebine mensup. Haritada pembe renkle gördüğümüz bölgede Şia mezhebindeki Müslümanları inşallah aktarıyor bize. Bu ilk haritamızdı. Bu da ağırlıklı olarak bu nüfussal bilgiler 3 aşağı 5 yukarı değişse de etnik köken olarak aşağı yukarı ağırlıklı yine böyle. Müslümanların işte Araplar ağırlıklı olarak gördüğünüz üzere Kuzey Afrika ve Arap Yarımadası'nda bugün 300 milyon civarında etnik kökeni Arap olan Müslüman var. Türkler Anadolu ve Kafkasya, Transkafkasya ve Orta Asya civarında bugün 150-200 milyon aralığında bir nüfusu teşkil ediyorlar. Ağırlıklı Müslüman, yani Müslüman coğrafyanın çoğunluğunu bugün etnik olarak zaten Güney Asya'daki Müslüman ülkelerin daha kalabalık olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla da Indo-Farisi yani Hint kökenli Müslümanlar, Farisi kökenli Müslümanlar ve Malay kökenli Müslümanlar da Güney Asya ve Pasifik Asya'daki Müslüman nüfusun etnik mensubiyetini oluşturuyor arkadaşlar. Bu haritada İslam dünyasının aslında tüm dünya haritasını gösteriyor. Ama biz İslam coğrafyası özelinde değerlendireceğiz bu haritayı. Bu kişi başına gelirde dünya ile bir karşılaştırma İslam coğrafyasını. Haritadan anlayacağınız üzere maviye çalan renkler dünyanın gelir seviyesinin en yüksek olduğu coğrafyalar ve renk giderek kızıllaştığında, yani hardaldan kızıla döndüğünde kırmızıya ve koyu kahverengiye döndüğü yerlerde dünyanın en kötü ekonomik hayatının yaşandığı coğrafyalar. Alttaki çizelgeden anlaşılacağı üzere arkadaşlar, dünyanın en yüksek gelirli coğrafyalarında ortalama, tabii ki bu bir ortalamayı veriyor. Bunun üstü ve altı da var. Ama ortalama 35 bin bir kişiye düşen gelir 35 ile 40 bin dolar arasında ortalama değişirken bu çizelgenin diğer ucunda bulunan, yani en koyu kırmızı kahverengiye çalan kırmızı noktalarında arkadaşlar kişi başına düşen gelir 500 dolara kadar düşüyor. Arada bu kadar korkunç bir uçurum var ve İslam dünyasının geneline baktığımızda da ağırlıklı olarak maalesef kişi başına düşen bu yıllık gelir 500 dolarla arkadaşlar ortalamasını söylüyoruz. 9500 dolar civarında. Yani dünya ortalamasının çok altında bir gelir seviyesinde yaşıyor İslam coğrafyasındaki Müslümanların %80'inden fazlası diyelim. Haritaya dikkat ederseniz sadece bu Arap Yarımadası'nın ucunda, yani bu emirliklerin olduğu bölge ve Kıbrıs, burada orayı da İslam coğrafyasının bir parçası sayarsak ve şurada da Balkanlar var arkadaşlar, gördüğünüz üzere buralarda gelir seviyesi biraz daha insancıl ve batıdaki ekonomik göstergelere yakın coğrafyalar, ama onun dışında İslam coğrafyasında gördüğünüz üzere durum maalesef kötü.
Bu haritada İslam coğrafyasındaki insan hakları ve özgürlükleri anlamında diğer başlıkta demokrasi uygulamaları başlığında ki haritamız arkadaşlar. Yeşil renkte olanlar insan hakları ve demokrasi uygulamaları konusunda dünyanın ileri olan coğrafyaları, gördüğünüz üzere işte Batı, Kuzey Amerika, Avrupa, Avustralya ve Güney Amerika bu anlamda yüksek düzeyde. Sarı ile gösterilen yerler orta, yani bu başlıkta orta düzeyde. Gördüğünüz üzere Türkiye'de bu orta düzeydeki ülkeler arasında yer alıyor. Mavi olarak gösterilen yerlerde insan hakları ve demokrasi uygulamaları anlamında dünyanın en kötü coğrafyaları maalesef. Yine İslam coğrafyasının gördüğümüz üzere ağırlıklı olarak mavi renkte, birkaç noktasında bu noktada ferahlatan yeşil rengi görüyoruz. O da ağırlıklı olarak gördüğünüz üzere Güney ve Pasifik Asya'da insan hakları ve demokrasi uygulamaları biraz daha yüksek seviyede İslam coğrafyası özelinde söylüyoruz arkadaşlar. Bu da dünyanın nüfus artış oranı ve tabii ki genç nüfusu barındırıyor arkadaşlar. Bu arada bir bilgi daha vermek isterim nüfussal görünüm anlamında. Biraz önce din nüfusunu verirken bu yüzdelik dilimlerden bahsettik. Bu arada şunu söylememiz lazım. Dünyada en genç nüfusu barındıran coğrafyalar İslam coğrafyaları. İslam coğrafyalarındaki yaş ortalaması 23-24 aralığında. O 2 milyar 300 milyon civarında söylediğimiz Hristiyan dünyasında yaş ortalaması 33-35 aralığında. Yahudi nüfusun yaş ortalaması da 36 civarında gözüküyor. Keza diğer coğrafyalarda da bu yaş ortalaması hep 35'in üzerinde görünüyor. Dolayısıyla aslında İslam coğrafyasının bu arada hani İslam coğrafyasındaki fırsatları da dillendireceğiz dedik ya, en büyük fırsatlardan bir tanesi aslında dinamik genç bir nüfusa sahip olması. Ama bunu fırsata niye dönüştüremiyoruz? Çünkü coğrafyalarımızda yeterli istihdam politikaları ortaya konulamıyor. Bu yüzden genç nüfus da büyük bir işsiz nüfus olarak tanımlanıyor maalesef. Bu dünyanın genel nüfus artış oranı. Bu harita üzerinde de birkaç noktaya değinelim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sarı renkli olan coğrafyalar dünyanın en yüksek nüfus artış hızına sahip coğrafyalar. Bunlar %3 civarında yüksek bir rakam. Gördüğünüz üzere Afrika'da görülüyor zaten şu anda. İşte nüfus artış hızının çok yüksek olması Afrika'da da büyük bir genç nüfusun ortaya çıkmasına sebebiyet veriyor. Yeşil olan coğrafya yine nüfus artış hızının yüksek olduğu coğrafyalar ağırlıklı Afrika ve Orta Doğu'da görülüyor ve Güney Asya'da arkadaşlar. Buralarda nüfus artış hızının yüksek olduğu coğrafyalar. %1 ile arkadaşlar mavi renkler gözüküyor gördüğünüz üzere İslam coğrafyasında. Aslında batıya paralel bir nüfus artış hızında düşüş gözüküyor. En azından bizim bulunduğumuz coğrafyada. Gördüğünüz üzere Türkiye bu haritada %1'lik dilimde, yani nüfus artış hızı %1'de gözüküyor ama bu harita sanırım 5-6 seneyi geçkin bir süre önce hazırlanmış bir harita. Şu andaki güncel verileri biz takip ediyoruz. En azından kendi ülkemiz adına özelde Türkiye'deki nüfus artış hızı arkadaşlar %1'in de altına düştü. 0.7 civarında. Bu da aslında ileriye dönük bu coğrafyalarda nüfus artış hızının belli bir dengenin altına düştüğü durumlarda gelecek için alarm veriyor. Yani sıkıntılı bir yere gidiliyor. Eğer hesap edilen, planlanan ekonomik politikalar tutturulabilirse coğrafyalarımızda ve nüfus düşmeye devam ederse ileriye dönük bizim için bir işçi göçüne ihtiyacımız olacağı görülebiliyor bugünden. Haritaya dair şunu da söyleyerek diğer haritaya geçmek istiyorum. Gördüğünüz üzere eflatuna çalan parlament mavisi mi diyelim renklerde dünya nüfusunun sıfırla artık duranda olduğu coğrafyalar, öyle söyleyelim. Ve lila rengindeki coğrafyalarda da artık tamamen sıfırın altına düşmüş ve giderek yaşlanan bir nüfus söz konusu. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu coğrafyalarda Avrupa'nın tamamı ve Kuzey Asya, yani ağırlıklı olarak ülke olarak sayarsak Kuzey Asya dediğimiz yer Rusya'da nüfus yani artış hızı sıfırın altında. Doğu Avrupa'da, Orta Avrupa'da ve Kuzey Avrupa'da da nüfus arkadaşlar sıfırın altına düşmüş durumda. Bu da beraberinde çok büyük başka sıkıntıları getiriyor.
İslam dünyası şu anda genç ve dinamik bir nüfusu barındırmakla birlikte bunu fırsata maalesef dönüştüremiyor. Çünkü ekonomik dengeler buna yetmiyor arkadaşlar. Evet, bir diğer haritamız İslam coğrafyasının arkadaşlar okur yazarlık, bir diğer ifadeyle eğitim seviyesini gösteren harita. Burada da görüldüğü üzere koyu mavi laciverte çalan yerler dünyanın eğitim seviyesi en yüksek coğrafyaları, pembe ve sarı ile gösterilen, hardal diyebileceğimiz sarıyla gösterilen yerlerde eğitim seviyesi en düşük coğrafyalar. Maalesef İslam coğrafyaları gördüğünüz üzere haritada bu anlamda da dezavantajlı bölgeler arasında yer alıyor. İşte Afrika'da durum gerçekten vahim. Afrika'da yürütülen sömürünün en büyük nedeni bu coğrafyadaki eğitim seviyesinin çok düşük olması arkadaşlar. Geliyoruz Orta Doğu'ya doğru ve Güney Asya'ya doğru böyle bir yarım çember halinde geçtiğimizde, yani Pasifik Asya'dan, Güney Asya'dan, Arap Yarımadası'ndan ve Afrika'nın neredeyse tamamında eğitim seviyesi arkadaşlar 0 ile %50 aralığında maalesef. Eğitim seviyesi en yüksek coğrafyalar gördüğümüz üzere %90'ın üzerinde arkadaşlar. Nereler? Amerika kıtası, yani ağırlıklı olarak Kuzey Amerika, Avrupa'nın tamamı, Kuzey Asya ve Avustralya kıtasıyla Güney Amerika yer alıyor. Bu çizelgede en yüksek eğitim seviyesine sahip coğrafyalar olarak arkadaşlar. Türkiye bu arada %80-89 aralığında gösteriliyor arkadaşlar. Tabii bu İslam coğrafyası özelinde bazı noktalar var. Eğitim seviyesinde çok yüksek bir yeri yakalamış. Yine gördüğünüz üzere neresi orası? Hemen Arap Yarımadası'nın, Mısır'la Arap Yarımadası'nın bağlantı noktasında, bakın burası Filistin. Filistin'de arkadaşlar İslam dünyasının tamamında kızlar ve erkeklerde eğitim seviyesi birbirinden farklıdır. İşte ülkemiz adına söyleyelim. Yanlış hatırlamıyorsam ülkemizde şu anda kızlarda %85, bu üniversiteleşme anlamında söyleniyor. Erkeklerde %89, yani üst rakamlar erkekleri ifade ediyor aslında. Kızlarla erkekler arasında asgari %5'lik bir dilimde bir fark var. Ama Filistin'de arkadaşlar Bakın hemen bu yuvarlakla gösterdiğimiz Orta Doğu'nun böyle kalbinde zaten. Yine Kıbrıs da aynı şekilde arkadaşlar. Kıbrıs ve Filistin'de hem kızlarda hem erkeklerde arkadaşlar eğitim seviyesi %95. Yani birbirinden farklı değil. Tabii eğitim demek özelde bilinç demek aslında. Ve bu bilinçli coğrafyalarda davalarına sahip çıkma ekolü öne çıkıyor. İşte Filistin davasının bu kadar zor şartlarda çok uzun bir zaman diliminde arkadaşlar gündemde olmasının en önemli, gündemde tutulabilmesinin en önemli nedenlerinden biri olarak ben Filistin halkının bu anlamdaki bilinç seviyesini açıkçası görüyorum. Bu bilinç seviyesini Rabbim tüm coğrafyalarımıza inşallah ikram eder. Bu noktada yapmamız gereken çok fazla şey var açıkçası. Bizim çalışmalarımızın da ana amaçlarından bir tanesi işte bilinç seviyesinin, kardeşlerimizin hep beraber birbirinin bilinç seviyesinin, farkındalığının, hassasiyetlerinin artmasına vesile olmak. Bu sunumlarımızın, çalışmalarımızın da ana amacı budur diyebiliriz arkadaşlar. Evet, pek çok haritamız var. Bu da dünya genelindeki işsizlik arkadaşlar. Görüldüğü üzere yine en yüksek işsizlik rakamları ve yüzdelik dilimleri İslam coğrafyalarında maalesef var olmakta. Çünkü eğitim ve ekonomi birbirine paralel. Eğitim seviyesi yükseldikçe o bölgelerde ekonomik olarak da bir standart yükselmesini görüyoruz. Her zaman arkadaşlar bu basın özgürlüğü İslam dünyasının genelinde ortanın altında olduğunu söyleyerek geçmek istiyorum arkadaşlar. İşte İslam dünyasında arkadaşlar durum ağırlıklı olarak her başlıkta ortanın altında, maalesef ortanın altında. Biz toparlayacak olursak İslam dünyasındaki sorunları ve fırsatları arkadaşlar önem sırasına göre sıralamak isterim ağırlıklı olarak. İslam dünyasının sorunları dediğimiz ve maddeleştirdiğimizde arkadaşlar en büyük sorununun eğitimsizlik, diğer ifadeyle cehalet olduğunu söyleyebiliriz. Onun ardından en önemli problem ekonomik sorunlar. Akabinde çatışma ortamı, yani İslam dünyasının kendi içerisinde etnik ve mezhepsel çatışmalara düşmüş olması ve tabii ki ağırlıklı olarak İslam dünyasındaki yönetimsel problemler de önemli sorunlarımızın başında geliyor. İslam dünyasında fırsatlar olarak değerlendirebileceğimiz şeyler arkadaşlar, biraz önce söylemiştim. Dinamik genç bir nüfusa sahibiz. Bu çok özel bir fırsat. Bunu değerlendirebilirsek. Bu arada dünya yeraltı zenginliklerinin 3'te 2'si arkadaşlar, özellikle enerji kaynaklarının büyük bir kısmı İslam topraklarında yer alıyor. Ama yönetimsel problemler dolayısıyla bu varlıkları kendi halkları adına kullanamayan bir İslam coğrafyası söz konusu maalesef. Dünya petrollerinin arkadaşlar %55'ini, dünya doğal gazının da %60 civarını İslam toprakları barındırıyor. Ama bu enerji kaynaklarından maalesef bu halklar, yani İslam halkları yönetimsel problemler ve sömürgeci zihniyetlere sahip yönetimler dolayısıyla halkları faydalanamadığı için bu bir dezavantaja dönüşüyor İslam halkları için. Arkadaşlar, İslam coğrafyasının temel görünümünü özetlemiş olduk. İnşallah bir sonraki seminerimizde Orta Doğu başlığında İslam coğrafyası sunumlarımıza devam edeceğiz. Allah'a emanet olun, selamette kalın.